Sen oradaki dur. Geçme, geçme video 2 saniye dur. Ben oyun yaptım 2 aydır, şunu bir açıklamada bir tane link var ya. Çabuk bu oyunu istek listesine ekle. Lütfen. Ben 2 aydır bununla uğraşıyorum. Ben oyun tasarımcısı olacağım, tamam. Anlaştık. Hadi videoya geç.
Bu adamı sevmiyorlarsa siktirsin gitsin.
Ben Arap mıyım ya? Ben Türk'üm. Türk oğlu Türk'üm.
Burada ne işi var Ekrem İmamoğlu?
Yolumuz uzun.
Oğlum yarın evlenme teklifi edeceğim lan. Çok heyecanlıyım.
Oğlum yarın mı?
Evet.
Oha, umarım kabul eder.
Umarım. Ama Esaret da fena yer değilmiş aslında.
Ya abartıyorlar kanka.
Kardeş bak hele.
This is the end. Hold your breath and count.
Actually, what's this guy been up to? So sorry. <sighs> I didn't know she was 12.
Oh, another one.
카메라를 바라보세요. Smile.
Ördeğe sormuşlar, gitmek mi zor, kalmak mı? Ördek de demiş ki,
What's your favorite food?
Pizza.
Why haven't you joined the army to help defend our country?
Oh hell yeah, I'm about to get some ice cream. We about to see this shit. Oh.
İsterse tüm dünya karşımda dursun, bana fark etmez. Siyah ve beyaz renkler ama gri hainleri affetmem.
Pierdolę, patrzcie, co spotkałem. Bubr, kurwa! Ja pierdolę, jakie bydle! Bober! Ej!
İnsanların anıları böyle fışt, hemen gidiyor, tamam mı? Saçma. Benim aklımda, bazılarının aklında hala.
Unutulmaması gerekiyor bazı şeyler.
Herkesin dolabında bir tane ceset var.
Her kim Türk ve Atatürk düşmanıdır, biliniz ki onlar Malazgirt'te, İstanbul'un fethinde, Çanakkale'de ve İstiklal Harbi'nde mağlup ettiklerimizin Anadolu'da kalmış tohumlarıdır.
Aşkım, bundan alayım mı?
Ne ya?
Örümcek adam maskesi.
Aşkım çocuk musun ya? Uf, kaç yaşında adamsın? Aşkım bak kalp.
Ha,
Çok güzel değil mi?
aynen.
Aşkım gelsene sallanalım. Sen çok seversin benimle birlikte sallanmayı.
Ben sallamak istemiyorum şu an.
Ne oldu yine?
Bir şey olmadı.
Elveden kurtuldum, bana yeter.
Bütün dolu kelimeler hepinize denk. Cyber baba getirdi bak piyasaya renk. Çantam dolu crack nigga, headshot yeni frag. Duygularım fake, dile pelesenk.
Windmill, windmill for the land, turn forever hand in hand. Take it all out on your.
Bu işten uzak durmalıyız. Bekle. Eğer bunu yaparsam, yani bu işi halledebilirsem, senden garanti istiyorum. Söylediğini yapabileceğini nereden bileyim?
Bilmiyorsun. Ama yapabilirim. Şimdi bana güvenmeyi mi seçeceksin? Yoksa kalbi pişmanlıkla dolu yaşlı biri olarak yalnız ölmeyi mi bekleyeceksin?
Hayat gülünce çok güzel. Hayat gülünce çok güzel. Kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm.
Is that a child crying?
Baby, don't hurt me, don't hurt me.
About. Oh my god. No way I stayed the whole night playing this game. This is actually 7 a.m.
Still for your picture. Why are you doing that?
Expecto Patronum! Eat slugs! Bippity boppity boo! That's not a spell. Oh, right. I thought it.
Ela é amiga da minha mulher. Pois é, pois é.
Kinda mad that I didn't take a stab at it. Thought you were too good for me, my dear.
Sen ne yapıyordun 18 yaşında? 19, 20 yaşında ne yapıyordun? 23 yaşında ne yaptın? 26 yaşında ne yaptın? 27 yaşında ne yaptın?
Yeah, like I don't care, baby, by the way. Huh. Because I'm happy. Clap along if you feel.
Oh.
Dedim aşka, Louis V çanta, Beymen'den şapka. Önümde kalça atıyorum şapla şak. Bebeğim sana şak şak şak. Geziyorum artan şak. Belimde duruyor.
Guys don't ask you out?
Yeah, they do. I just don't go.
Okay.
No, I don't want a boyfriend. I'm never falling in love again.
Bitches come and go, bro. But you know I stay. Bitches.
Я как-то до него, может, не дотягиваю.
Gonna tell a bad bitch ain't no wrong. Gonna tell a bad bitch ain't no bow, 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 bow. She go, Back nine, baby nine, manitam Taliban. Viski sek üstü lime, ne dediysem yaptım lan. Viski bitti getir wine, gece club tavuk line. Manitayla uzanıp paralarımı sayacağım.